İstersen.
Ekonomi nereden nereye geldi ama? 5 sene okuyorduk. Biterken ilkokul bitirme sınavlarına giriyorduk.
Nasıl, cebiniz dolu muydu o zaman?
Ortaokulu bitiyor. Herkes eşitti. Fakiri de et yiyordu. Zengini de yiyordu.
Şu an yiyebiliyor mu fakir?
Fakir tabii ki yemiyor. Yani ben ne üzülüyorum biliyor musun? Çok yakın zamanda protein alamadığı için, gıda alamadığı için okulları 4-4-4 yaptı. Tuvaletini koydu mu? Bir çocuk oturuyor, sonra gidiyor öbürü oturuyor.
Zaten taşımalı eğitim yaptıktan bu yana insanlar daha da bir şey oldu. Daha da bir kötü oldu.
Şimdi biz ortaokulu bitirirken nasıldık? Yine ortaokul bitirme sınavlarına giriyorduk. Liseye geldiğimizde meslek liseleri vardı. Ben ticaret lisesinde okudum. 12 parmak daktilo, 17 dersimiz vardı. Şimdi sanat okulları vardı. Tesviye bölümleri, motor bölümleri, kız sanatlar vardı. El işi öğrenirdi. Şimdi 4-4-4. Veli bir kere demedi ki benim çocuğum orada hangi tuvalete oturacak? Hastalıklar var. Hele şimdi beslenememekten kaynaklanan bir ülke 20 senedir birisi tarafından idare edilebilir. Ama ben muhalefeti suçlarım. Tütün. Bak bugün gördüğüm için söylüyorum. Şu gençleri gördüğüm için. Tütün, Samsun'un oryantal denilen tütünü Türkiye'nin en kaliteli. Ben Merzifonluyum. En kaliteli tütünü yetişiyor. Sen tütün fabrikalarını kapattın.
Bir tek Samsun değil ki abla.
Şeker değil
Selamünaleyküm.
Bitlis'te mesela.
tabii. Değil. Ben genel söylüyorum.
Bitlis'in de tütünü var mesela.
Çok haklısınız.
Hı hı.
Şekerini bitirdin, mercimeğini bitirdin, ununu
Konu ne abi? Abi muhabbet.
Ekonomi.
bitirdin, yağını bitirdin, etini bitirdin.
Ekonomi. Benim konum.
Peki benim ülkem çöl mü? Daha yeni Antalya'dan geldim.
Soru.
Pırıl pırıl her yer yemyeşil. Her yer. Benim ülkem niye mercimeği oradan geliyor da kırmızı mercimeği ben 33 liradan yiyorum?
Doğayı doğayı sev, yeşili koru.
Onu sormak lazım.
Pankartımız bu abi.
Bunu çıkıp hangi muhalefet söylüyor?
Doğayı sev, yeşili koru.
Hiç kimse söylemiyor. Sadece çok özür dilerim, seçim var, koltuk alacağız diye hepsi konuşmaya başladılar. Ben böyle olmasını istemezdim.
Amca gel.
Biz çöl değiliz.
Amca.
Bizim toprağımız var Karadeniz'de bölgesel olarak, öyle değil mi?
Röportaj yapacağız.
Evet var, doğrudur.
Çayımız. Çay yetişiyor, kota koyuyor.
Pancar yetiştiriliyor, kota konuluyor. Tütün yetiştiriliyor, kota konuluyor.
Kastamonu'da adamlar en güzel sarımsağı yetiştiriyorlar, ellerinde kalıyor. Soğan, patates yetişiyor, ellerinde kalıyor. Fethiye'deki domatesin yetişmesini çok iyi biliyorum. 40 derece sıcaklıkta, bakın bunu söyleyeyim, çekinmeden söylüyorum. 40 derece sıcaklıkta seralarda o insanlara eğitim verilmeden, maske takılmadan domates yaptılar.
Abla çok medeni. Abla harbi çok medeni.
Ne yaptılar?
Değil mi? Abla çok medeni.
Toprağa, bakın ama toprağa ne yaptılar? Bayer'in kullanmadığı en, hayır değil, Merzifonluyum.
Kesin bu Egeli. Egeli abi.
Zehiri koydular.
Gençler bak yine geldiniz bana.
1,5 ay, bakın 1,5 ay o toprak o zehirle özdeşleşiyor.
Röportaj bölüyorsunuz. Geçen çöp oldu vallahi. Vallahi. Kur'an çarpsın.
Sonra dikiliyor şeyler, domatesler. Biz zehir yiyoruz şu anda. Oradan alıyorlar 5 liraya, 6 liraya. Ben bugün 35 liraya domates yiyorum. Niye? Niye benim şeker fabrikam kapandı? Kim sordu?
Hangi parti çıktı da kapanırken konuştu? Hiç kimse konuşmadı. Şimdi niye konuşuyorlar? Okullar, eğitim bitti. Ben çok üzülüyorum. Ben kırtasiyeyim, Tahtakale'deyim, çocukları görüyorum. Konuşma şekilleri değişti. Çok özür dilerim güzel kızlarım. Kızların konuşma şekli değişti. Erkekler daha içine kapandı, sessiz oldular. Büyüklere saygı kalmadı. Nifak girmeyen aile kalmadı. Türkiye bu muydu ya? Şu yoldan giderken utanıyorum. Yerlere sigarayı içen atıyor. Bak bak maske, kağıt. Terbiye bu mudur? Biz daha beyinlerimizi temizleyememişiz. İnsan, bilmiyorum ben, Allah akıl vermiş, yaratmış. Öyle değil mi? Eğer aklını kullanamazsan ahlakın gider. Türkiye'de ahlak kayboldu. Beyin yapın, ruh yapın. Ben bakıyorum şimdi böyle insanlar. Vallahi konuşacak çok şey var da hangi tarafından gireyim onu da bilemiyorum.
Peki erken bir cumhurbaşkanı seçimi olsa oyunu kime verirsin abla? Var mı bir adayın?
Benim vereceğim hiç kimse yok. Yemin ederim hiç kimse yok.
Daha önce kime verdin?
Niye biliyor musun? Niye biliyor musun? Çünkü hepsi koltuk sevdası için bir yerlere gelmek istiyorlar. Ben hiçbirisini şu anda beğenmiyorum. Türkiye'de bu zamana kadar biz bu duruma gelmemeliydik. Ben kırmızı mercimeği 33 liradan alıyorum, yıkıyorum, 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 köpürüyor. Kim bilir ta Kanada'dan gelene kadar içine neler sıkıyorlar. Ben dışarıdan muz alıyorsam, bugün çiftçimi öldürüp Afrika'ya para verip orada insanlara tarım yaptırıyorsam ben hiç kimseye oy vermem. Fabrikalarımı kapatıyorsam vermem. Verecek adam bulamıyorum. Haksız mıyım? Şu çocuklarımız niye üniversiteyi kazanamasınlar ya? 40 kere her sene milli eğitimin sistemi değişir mi? Sağlığa bak. Aa bak maskem elimde dolaşıyorum ama her gün ölenler var. Ben sağlık sistemi halledilmedi. Sonra özel kelimesine çok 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 hayret ediyorum. Özelin bana lütfen birisi, ben yazdım da Türkçe açılımını söylesin. Özel nedir ya? Bir ülkenin hastanesi özel olur mu? Okulu özel olur mu? Öğrencisi özel olur mu? Özel nedir ya? Özel. Sen bir genç kızsın, söyler misin? Ben de eğitim gördüm. Özelin Türkçe anlamı nedir, açılımı? Her yer özel oldu. Herkes özel.
Özel demek para tuzağı demek.
Ne güzel anlattınız.
Ben de özelde okuyorum şu an, devletle farkı yok.
Tamam doğru, gitmeyen yok. Bakın fakir bir ülkedeyiz. Şu anda yollara arabalar sığmıyor. Şu anda anaokuluna gitmeyen yok, özel okula gitmeyen yok. Yani ters de bir orantı var. Ben bunu anlayamıyorum.
Sıkıntı yok o zaman. Birçoğu ferah içinde diyorsunuz.
Bilmiyorum. Bak şimdi binalar yap, üretim bitti, her şey bitti.
Ama 24 milyon araç var.
Bakın var.
24 milyon araç olduğu için
Üretim bitti, her şey bitti, her yer bina doldu. Parası olan aldı. Sonra ne oldu?
şu an bu gençler alabilecek mi peki?
Sonra ne oldu? Dışarıdan gelenler geldiği için fiyatlar arttı. Şu anda Antalya'da, Mersin'de, bakın takip ediyorum, Fethiye'de Her yerde fiyatlar arttı. Şu anda bu çocukların evlenmeye şansı yok. Annesinin babasının parası yoksa bu çocuklar evinin eşyalarını bile alamazlar.
Teşekkür.
Tebrik ederim. Çok güzel konuştu.
Öyle değil mi ama? Gerçekten öyle yani.
Çok doğru konuştu.
Gerçekten öyle.
Böyle aydın bir kadının hepimiz böyle olabilsek keşke.
Yani ben çok üzülüyorum. Gerçekten üzülüyorum. Bu genç kızlara üzülüyorum.
Hepimiz böyle olsak keşke.
Genç erkeklere üzülüyorum. Hepsinin ruh yapıları bozuldu ya.
Geçinemiyoruz kardeş. Emekliyiz.
Herkes 2500, bak çok güzel söyledin.
Yetişmiyor, pahalı.
2500 lira emekli maaşıyla bir insan nasıl geçinebilir? Acaba yukarıdakiler matematik mi bilmiyor?
Abla bir insan en az 10-15 milyar alması lazım.
Evin kirasını 5 lira, 8 lira yaptıysan
Yoksa geçinemez. 10-15 milyardan aşağı geçim yok.
bu insanlar ne yapsın o zaman?
Şaka yapmıyorum. 5 milyar kira, 7 milyar.
Çok doğru.
Ceran doğalgaz, telefon suyu 2 milyar.
Asgari ücret 5 lira, emekli maaşı almış 2300 lira.
Al sana 7 milyar. Dalga mı geçiyorsunuz siz ya?
5, yani ben anlamıyorum.
7 milyar çöp zaten, alır almaz çöpe gidiyor.
Çöp.
Anladın?
Etin kilosu olmuş bilmem ne kadar.
Eğer evin yoksa yani, anladın? Bitti. Okul parası, bilmem ne parası, servisi.
Ben üzüntü duyuyorum yani. Ben elime çantamı alıp giderken çocuğu olanlara bu çocuklar muzları, her şeyleri bol bol yediniz ama sen evlensen paran yoksa çocuğuna nasıl muz yedireceksin?
10-15 milyardan aşağı yanlış. Ben bir kimseyi kötülemek için söylemiyorum, anladın? Doğrusu bu, 10-15 milyar. Şaka yapmıyorum. Çocuğuna para verecek, okula gitmesi için bilmem servise, telefon, ceyran, su.
Vallahi derdimizi güzel anlat.
Konuş dayı, konuş. Ne alakası var?
Bunun üstüne ne söyleyelim?
Konuşmayla ne alakası var?
Tebrik ederim.
Bu doğrusu bu.
Teşekkür. Ekonomiyi sorayım, bir genç olarak ekonomiyi nasıl değerlendiriyorsun?
Abi genç olarak ekonomi zaten belli yani, görüyorsun. Abi de yani hiçbir şey etmemiş gibi de bu aferin mültecileri getirdiler. Daha kendi vatandaşına bakamıyorlar. Anladım yani abi, ülke falan bitmiş yani. Bir geçen girdim abi, peder soktu sanayiye dedi, git dedi bir iş öğren, meslek öğren. Abi daha 2 gün önce maaş verdim. Adam dedi gel maaşını vereyim. 1800 lira çıkardım masaya koydu adama, dedim abi affedersin hemen taşak mı geçiyorsun yani, bir orijinal ayakkabı al git 1500-1800 lira yani, anladın mı? Ülke bitmiş ya. Markete gittim daha 4 tane biber, bir 5 tane domates aldım. 30 TL para tuttu yani, bu ne yani abi? Ne yapacağız biz, ne yiyeceğiz? Bu ülke nereye gidiyor? Yani hiçbiri de 5 para etmez insanlar abi.
Gelecek kaygısı yaşıyor musun bir genç olarak?
Abi tabii her genç gelecek kaygısı yaşıyor. Bu adam <laughs> ne olacaksın ileride? Olacak mı kanka? İnşallah. İnşallah. Yani abi bir dayanağımız yok. Hasbelkader gidiyoruz yani. Bir şey olursak oluruz, olmazsak olur. Bak semtte artık yani abi gitse şimdi insanın ailesinin durumu yok. Arkadaşlar mesela gidiyor. Yani iş yerinden 3 milyar para alacağına adamın evinde ekmek yok. Adam gidiyor illegal kovalıyor, anladın mı abi? Yani artık abi gençler düşmüş artık yani bitmiş abi ülke. Yani şey olması lazım bunun yani. Artık 2023'te gitmeleri lazım. Yani o adam da akıllı değil, halk gerizekalı. Yani bilmiyorlar hani. Baksalar abi bir aç bir şey okusalar, bir makale okusalar, bir iki kanal izliyorlar. Adam eline alıyor abi Kur'an'ı. Tamam mı, çıkıyor diyor ki bu Kur'an okuyor bak diyor, buna oy verelim. Adamın okuduğu Kur'an'dan sana ne, Allah Allah onun arasında. Sen ülkeyi nasıl yönetiyor ona baksana abi.
Ülke boku yemiş adam hala aa bak bu Allah kitap sana ne o? Ya herkesin yani Allah'la onun arasında olan bir şey. Bizim ülke mal abi mal. İnsanları kandırmanın en kolay yolu da din. Dinle kandırılan insanlar maldır. Bu 60 yaş üstü falan muhabbeti de gitsinler abi teste tabi tutsunlar. Anladın mı? Kolay sorular sor. İstiklal Marşı'nı mesela kim yazmıştır? Veya Cumhuriyet kaç yılında kurulmuştur? Bunları sorsunlar abi. Bilemiyorlarsa bunlar oy vermesin abi. Benim geleceğimi 5 IQ'lu adamlar belirlemesin yani. Anladın mı? Bu. Bizim derdimiz bu. Eyvallah abi.
Neyi?
Ekonomiyi soruyoruz abi. Nasıl değerlendiriyorsun ekonomiyi?
Nerede ben göremiyorum.
Adı var abi.
He?
Adı var abi.
Adı var. Halip Edip adı var.
Sorumlusu kim abi bu ekonominin?
Baştaki kim olacak?
Oy verdi mi daha önce?
Hayatta asla.
Neden abi?
Atatürkçüyüm ben. Atatürk neredeyse ben oradayım.
Teşekkür ederim abi, çok sağ ol.
Yani ben adam arıyorum, adam. Adam gibi adam arıyorum. Atatürk gibi adam. Bulamıyorum ama.
Atatürk gibi adam gelemez de abi. İnşallah olur.
Aslında sorumlusu da baştaki değil, genellikle halk.
Valla
Çünkü halk zaten oy vermeseydi daha yeni abi dedi 60 yaş üzerindekiler. Bu ülke bu hale gelmezdi hiçbir şekilde zaten. Öğrenciler hani şu an ne yapacak? Full gelecek kaygısı. Ben bu ülkede kendi geleceğimi de göremiyorum şu an zaten. Hani yurt dışı hayali olanlar da sırf ekonomisi iyi olanlar gidebilir zaten. Bizim ekonomimizde hani halkın verdiği oylarla açıkçası belirleniyor. Şu an bir markete gittiğimizde domatesin kilosu olmuş 15 lira, 16 lira. İnsanlar şu an hani gelecek kaygısını geçti, nasıl yaşayacağını düşünüyor. Şu an yaşama kaygısı içerisindeyiz zaten.
Teşekkür ederim, çok sağ ol.
Ben teşekkür ederim.
Valla ben İtalya'da yaşıyorum. İtalya dünyanın en pahalı ülkesiydi. Türkiye İtalya'yı solladı. Birinci oldu. Benim bir arkadaş da diyor ki fena mı diyor, Türkiye birinci oldu. Şampiyon mu oldu dedim. Yani ben rahatım ama insanlar aç. Biliyorum. İnsanların durumu çok zor. Ne bileyim.